Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Daha önce sizlerle bu tırnak kısmından 20 sıra örmüştük. Şimdi ayak bileğimizden bacağımıza devam ediyoruz. 20 sıra ördük. Burası ön bacağımız. Arkadaşlar iki renk iple ön bacaklarımızı belirleyin. Ayrı bir iplikle de arka bacaklarımızı belirleyelim. Ön ve arka karışmaması için. Şimdi 21. sıradayız. 21. sıramızda örüyoruz. 1 2 ve 3. 3 sık iğne yaptım. Bir artış yapıyorum. Devam ediyorum. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14. Evet, 14 sık iğne ilmek kaydırmamızı buraya, ipimizi buraya alalım. Evet, 21. tam sıramızı bir artışla tamamladık. 22. sıramızı 19 sık iğne olarak düz bir şekilde örelim. Evet arkadaşlar, 22. sıramızı 19 sık iğne olarak tamamladık. 23. sıramızdayız. 23. sıramızı örüyoruz. 1 2 3 ve 4. Artışlarımızı tam arkaya denk gelecek şekilde ayarlarsanız sıkıntı yaşamazsınız. Bir artış yaptım. Yani çift battım.
Evet. Devam ediyorum. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 ve 14. son sık iğne. Evet, sayımızı burada 20'ye çıkarmış olduk. 20 sık iğne olarak düz bir şekilde örelim. Şimdi 25. sıramızdayız. 1 2 3 4 ve 5. 5. sık iğneme bir artış yapıyorum. Ve devam ediyorum. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 ve 14. son sık iğne. Şimdi 21 sık iğneye ulaştık. 21 sık iğneyi düz olarak örelim. Şimdi 27. sıramıza devam ediyoruz. 1 2 3 4 5 ve 6. sık iğneme bir artış yapıyorum. Devam ediyorum. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 ve 14. 22 sık iğnemiz oldu. Ve 28. sıramızda 22 sık iğne olarak düz bir şekilde örelim. 28'de tamamladık. Şimdi 29. sıramıza devam ediyoruz. 1 2 3 4 5 6 ve 7. 7. sık iğneme bir artış yapıyorum. Çift batıyorum yani. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 ve 14. sık iğnemi tamamladım. 29. sıramızı tamamladık. Şimdi 30. sıramızda 23 sık iğne olarak düz bir şekilde örelim. 30. sıramızı tamamladık. Şimdi 31. sıramızda devam ediyoruz. 1 2 3 4 5 6 7 ve 8. Bu şekilde baktığım zaman 9. 9. sık iğneme bir artış yapıyorum ve devam ediyorum. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 ve 14. Evet.
15. Tamam. 15. Sık iğneme geldim. Ayağımız bitti arkadaşlar. İkinci ayağımızda bu şekilde örelim. Aynı şekilde örüyoruz. Bu iki ipin de aynı olmasına dikkat edin. Önleri ve arkaların bu şekilde olması gerekiyor arkadaşlar. Arka bacaklarım için ikinci videoda görüşmek üzere arkadaşlar.